Sumidero Kanyonu, Meksika'nın güneyindeki Chiapas eyaletindeki Chiapa de Corzo şehrinin hemen kuzeyinde bulunan derin ve doğal kanyondur. Kanyonun oluşumu, A B D'nin Arizona eyaletindeki Büyük Kanyon ile aynı zamanda bölgenin kabuğundaki bir çatlak ve ardından hala içinden geçmekte olan Grijalva Nehri'nin aşınmasıyla başladı. Sumidero Kanyonu, dar geçidin on üç kilometrelik uzunluğu boyunca nehir doksan dereceye kadar dönerek bin metreye ulaşan dikey duvarlara sahiptir. Kanyonun içi otuz akarsu, beş şelale, üç kumsal, iki tatlı su kaynağı ve üç metre genişliğindedir.